Eşim tekrardan soslu tavuk köftesi istedi ama ben soslu yapmayacağım. Sadece tavuk köftesi yapacağım. Soğanımı koydum. Sarımsağı ben ilave ettim ve maydanozumu koydum. Şimdi 3 saniye 7 hızda parçalayacak. 3 hazır zaten, 3 saniye. Sadece benim 7'ye getiriyorum. Bu kadar. 3 saniye doldu ve parçaladı. Şimdi tavuklarımı ilave ediyorum. 400 gram diyor ama ben 500 koydum. Çok bir şey fark etmez. İleri tuşuna basıyorum. Ölçü kabını yerleştiriyorum. 7 saniye hız 6'da parçalayacak. Bitti. Parçalamış. Şimdi 70 gram köftelik bulgur istiyor. Koyalım. Tartı özelliği var. Kendisi tartıyor. 70 gram. Bir yumurta. Tuz koyalım. İsteğe bağlı. İsterseniz koymayabilirsiniz. Ben az koyuyorum. Karabiber. Kekik. Ben ilaveten tavuğa körinin yakıştığını düşünüyorum. Bir de kajun baharatı koyacağım. Biraz köri koyalım. Biraz da kajun koyalım. Tamam, ölçü kabını yerleştirelim. Hiç yoğurmakla uğraşmıyorum. Kendisi yapıyor. 7 saniye 6'ya getiriyorum. 7 saniyede karıştırmış olacak.
Şu anda çok güzel karıştırdı. Şimdi varoma tabağına yerleştireceğim. Normalde soslu yapmıştım. Eşim soslu istemediği için şimdi soslu yapmıyorum. Sadece tavukları pişireceğim. Altına o yüzden su koydum. Varoma tabağıma koydum. Tepsimi de koydum. Kapağını kapatacağım. Evet. 20 dakika derece 1'e, ayarı 1'e getiriyorum. Derecesi kendisi ayarlı zaten. 20 dakika sonra tavuk köftem hazır. Şu anda pişiriyor.